Ben yine sensiz, çaresiz, senden kalan eserim benim işte gör. Mutlu musun zalim? Mutlu musun? Çok hoşuna gitti bu halim. Önce sever gibi göründün. Sonra uzaklaşmak için çaba sarf ettin. Sonra sesini hiç ama hiç duyurmaz oldun. Şimdi ben seni öyle özlüyor, öyle arıyorum ki. Neredesin? Kiminlesin? Ne yapar? Ne der, ne yersin? Kafamda seni silip atamıyorum. Gece uykum yok. Gündüzse neşem. Ne kadar zalim bir dünyada yaşıyorum. Nasıl etkiledin, aşık ettin beni kendine bu kadar zalim. Yazık değil miydi bana? Bir ömrü genç yaşımda elveda dememin zamanı mıydı şimdi? Bak artık ellerim tutmuyor, gözlerim görmüyor. Bedenim ise bir kuş bedeni kadar hafif. Yürürken, yürürken kendimde bile değilim. Hep sendeyim. Sen neredesin be zalim? Sen neredesin be zalim? Bu dünyaya, bu dünyaya beni yakıp yıkmak için mi geldin? Karşıma çıktığında bana karşı bir planın mı vardı? Yoksa beni daha önce de sen tanıyor muydun? Nasıl birdenbire bu kadar sevdim seni? Nasıl ben bu kadar severken, sever gibi görünüp yaktın kalbimi? Dünyada insanlara karşı güvenim kalmadı.
Canım dedikçe canımdan parçalar gitti. Ömrüm dedikçe var olan genç yaşta ömrüm tükendi bitti. Şimdi soruyorum sana, hangi derdin çaresi oldun bana? Hangi gülüme güneş olup doğdun dünyama? Ağlatmaktan başka ne verdin bana? Hiç gülen bir günüm oldu mu? Seviyorken bile, seviyorken bile alaycı bakışların. Nasıl sarkmışım anlamamışım. Ne kadar çaresiz bir aşka düşmüşüm. Ben sana hakkımı helal etmiyorum. Sana dön de demiyorum. Bir gün sen de öyle sev ki benden beter olasın. Rüyalarından çıkmasın gördüğün güzellik. Ömrünü tüketsin. Her gün aynaya baktığında saçlarına daha çok kar yağmış olsun. Gözlerin kan çanağından farksız olsun. Geceme ay mı olup doğmuşsun? Günüme güneş mi olup doğdun? Sen beni benden aldın, yaktın, yıktın. Var olan yaşama sevincimi tükettin. Ben sana yıkıl demiyorum. Sev, benden daha sev ki en az benim kadar çekesin. Her gün gözlerinde yaş seli olsun. Dudakların titremekten felç, gözlerin kör, ayakların tutmaz olsun. Bana ettiklerin hepsini bir bir çeken sen ol, sen ol, sen ol zalim.